Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Barış Zaten Sevgili. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar RTX 4060'lı bir sistem inceleyeceğiz ve sistem piyasadaki diğer sistemlere göre biraz daha ucuz olduğu için bu sistemi tercih ettim. Bugünkü inceleyeceğimiz sistem arkadaşlar öncelikle parça komponent olarak kaliteli bir sistem fakat fiyat olarak fiyat performans bir sistem. Çünkü piyasadaki birçoğu fiyata baktığımızda 24-25 bin liralara Ryzen 5 5500 4060 görüyoruz. Burada 22.000 TL'ye 5500 4060 görmek beni sevindirdi. Site Gamingengentr zaten arkadaşlar biliyorsunuz. Burada zaten Ryzen 5 5500'ümüz var. İyi bir işlemci değil. Ryzen 5 5500 yerine 5600'e geçmenizi öneriyorum. Ki şahsen ben de şu anda Ryzen 5 5600 kullanıyorum. Ufak bir sistem tanıtımına geçmeden önce sizlere şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Kendi sistemimi satıyorum. Kendi bilgisayarımı monitörle birlikte 16.200 TL'ye koydum ilana sahibinden.com'a. Yüz yüze almak isteyen arkadaşlar sahibinden yazarsa kişisel şahsi numaramı atarım. Buluşuruz. Almak isteyen alır, bakar. Veya evime gelmek isteyen varsa da doğrudan evime gelip doğrudan konum atarım. Evime gelirsiniz. Sistemi test edersiniz. Hoşunuza giderse alırsınız. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ortada ciddi bir durum var. Sağlıksal bir problem var. Bu yüzden dolayı paraya ihtiyacım var ki bir belli kısmını tamamladım. Fakat bir belli kısmı eksik. O belli kısmını da arkadaşlar doğrudan bilgisayarı satıp almayı düşündüm. Çünkü o sağlıksal problemi aşarsam ki zaten daha iyi bir bilgisayar alabileceğim. O yüzden dolayı da çünkü şu an çalışamıyorum arkadaşlar. Hem ayağımda tırnak batması var hem de farklı bir sağlıksal problemim var. Bu yüzden dolayı herhangi bir iş yerinde böyle kalıcı olarak çok uzun süre maalesef çalışamıyorum. Yani bu da benim hayatımı idame ettirebilmem için, devam ettirebilmem için önümde bir engel oluyor. Bu yüzden dolayı da hem monitörü hem bilgisayarı bir arada. Bu arada içerisinde Ryzen 5 5600 olmayacak. Çünkü 16.200 TL arkadaşlar Ryzen 5 5600 veremem. <clears throat> İşlemciyi de zaten yeni aldığım için bu işlemciyi vermek istemiyorum. İçerisinde Ryzen 5 1600 AF olacak. Fakat Ryzen 5 1600 AF'nin performansı da zaten gayet gayet iyi arkadaşlar. <clears throat> 1660 süper ekran kartı var içerisinde. 16 GB RAM var. 500 GB M.2 SSD, 500 GB hard disk. A520'de anakartı var. Zaten PCI Express 3.0 ekran kartı PCI Express 3.0 işlemci olduğu için zamanında PCI Express 3.0 bir anakart almıştım. Keşke B serisi PCI Express 4.0 alsaydım ama o dönem param buna yetmişti. Ürünlerin hepsi sıfır arkadaşlar. Sıfırdan kastım yani ilk sahibiyim. İkinci el olarak gelecek size ama herhangi bir parçayı gidip de ikinci el almadım. Sadece AMD Wraith Prism soğutucu var. İşlemci soğutucusu. Onu 350 TL'ye almıştım. O ikinci el ama ikinci elden kastım da böyle harıl harıl çok kullanılmış bir fan değil. Çok temizdi ben aldım. Hatta tertemizdi. Ki şu anda da çok toz yok üstünde. Hala da o kanalları gayet temiz yani. Ki ben zaten çoğu zaman söküp temizliyorum bilgisayarımı. Yani sağlam bir bilgisayar. Hala daha iyi performans veriyor ki ben bu bilgisayarla arkadaşlar aşağı yukarı 900'e yakın yayın yaptım. Yani Ryzen 5 1600 AF ile 5500'de değil.
5600'e değil. Ryzen 5 1600 AF ile 900'e yakın yayın yaptım. TikTok'ta, Twitch'te, Kick'te, YouTube'da bir sürü platformda içerik ürettim ve yayın yaptım. Hala da o döneme göre, şu anki döneme göre de verdiği performans hala da beni tatmin ediyordu. Valorant oynuyordum. Artı arkada yayın açık olmasına rağmen 8000 bitrate 1080p çok rahat bir şekilde 200 FPS verebiliyordu bana. Ben dedim ki biraz daha hani hiç FPS drop yaşamadım ki FPS drop yaşatmıyordu bana ama monitör 165 Hz olduğu için her an 165'in üstünde vermesi gerekiyor. Bir yandan zaten yayın açık olup bir yandan 165'in üstünde vermesi de bilgisayarı zorluyordu. Bundan yana tamam bir problemim yoktu benim. Ama yayın yapmıyorsanız, bütçeniz düşükse, hani diyorsanız ki ya ben sadece işte Roblox oynarım, Valorant oynarım, PUBG, LoL tarzı takılırım diyorsanız çok uygun fiyatlı bir sistem ve 16.000 TL şu anda monitör dahi bir sistem yok. Zaten monitörün hala da 2 yıla yakın, hatta 1 yıl 6 ay diye biliyorum. Faturalı garantisi var. Yani hala faturası elimde duruyor. Ve garantisi var. Monitörde Samsung G3 Odyssey 165 Hz veya panel. Renk kalitesi çok çok iyi. Bir IPS'e yakın veriyor yani. Veya ama hani IPS gibi çok çok iyi renk skalasına sahip. Böyle ufak bir değinmek istedim. Almak isteyen arkadaşlar varsa topluluk kısmında zaten bilgisayarın fotoğrafıyla birlikte linkini paylaştım. Topluluk kısmından gidip sahibinden.com linkine bakabilirsiniz. Orada fotoğrafları vesaire koydum. Şimdi geçelim sistem incelememize arkadaşlar. Sistemimizin içerisinde Ryzen 5 5500 var. MPK olarak geliyor bizlere. MPK ile Tri'nin arasındaki farkı hala bilmeyen arkadaşlar var. MPK sadece işlemci ve stok fan geliyor içerisinde. Tri'da hiçbir şey gelmiyor. Sadece işlemci geliyor. Ben de Ryzen 5 5600'ü Tri olarak almıştım. Ve çok iyi bir paketlenmişti. Fotoğrafını canlı yayında göstermiştim. Baya baya iyi paketleyip gönderiyorlar. Ya zaten bu toplu bir sistem olduğu için, MPK olacağı için direkt anakartın üstüne takılı, fan üstüne takılı olarak gelecek. Siz sistemi aldığınızda sadece arkadaşlar ekran kartını kendiniz montajlayacaksınız. Herhangi bir sponsorluk veya işbirliği yoktur. Sadece insanlara yardımcı olabilmek için bu videoları çekiyorum. Ama ve lakin maalesef ki devletimiz herhangi bir ürünün, markanın yüzü gözüktüğü için, bir markanın videomuzda ismi geçtiği için bunu reklam olarak kabul ediyor. Aşağıda reklam hashtagini bırakmak zorunda kalıyorum. Helal edin o yüzden dolayı. Kusura bakmayın. İçerisinde arkadaşlar Galaxy RTX 4060 OC Edition V2 versiyonu var. Bu ne demek? Sizlere doğrudan söyleyeyim. Bizim arkadaşlar doğrudan RTX 3070 değil de 3060 Ti performansını veriyor. Çünkü düz 4060'a göre V2X versiyonu daha overclocklu olarak geliyor. Yani 3060 Ti'ye daha yakın bir performans veriyor. Tam 3060 Ti performans vermiyor. Atıyorum Valorant'ta mesela Valorant oynuyorsunuz. Ryzen 5 5500 takılı, 5600 takılı. Atıyorum 5600'e 450 alıyorsun ya.
Ryzen 5 5600'ü taktın 450 alıyorsun. 4060 Ti Overclock Edition'ı taktığında atıyorum 450 değil 455 FPS alıyorsun. Anlatabiliyor muyum? Arada ufak farklar oluyor ama ve lakin bunlar overclock'la, yani megahertz'ini yükselterek oluyor ekran kartının. Bu yüzden dolayı güzel bir ekran kartı, fakat bu güzel ekran kartına bu denli dandik bir anakart takmalarına ben sinir oluyorum. Yani hocam bak 22.000 TL bütçede buraya çok rahat, bak çok rahat diyorum ya. Çok rahat koyulabilir abi B550 anakart. Yani bunu bilerek koymuyorlar. Çünkü daha fazla para almak için yapıyorlar. Yani burada açık konuşuyorum, markalar benim babamın oğlu değil. Sponsor olsunlar veya olmasın umurumda değil. Ben burada doğruları söylemek için buradayım arkadaşlar sizlere. Bu fiyat skalasında diyorlar ya hani, bu fiyat skalasını aşmamak için bu sefer fiyat performans olmuyor. Oluyor arkadaşım. Çok rahat bir şekilde koyabiliyorsun. Tamam mı? Arada 1000 lira fark oynuyor. Sen o 1000 lira farkı zaten yani sistemlerden en az 3000 lira 4000 lira kar ediyorsun. 3000 lira 4000 lira etme. 2000 lira et ne olur? 2000 lira kar et. B550 koy. Ölmezsin ya. Ekran kartını koyuyorsun PCI Express 3.0. İşlemciyi koyuyorsun. Pardon. Ekran kartını koyuyorsun PCI Express 4.0. İşlemciyi koyuyorsun PCI Express 3.0. Nerede bu mantık? Niye Ryzen 5 5600'ü 22.000 liraya vermiyorsunuz da Ryzen 5 5500'ü veriyorsunuz? Açık konuşacağım. Ryzen 5 5500 dandik bir işlemci. Çünkü PCI Express 3.0 yongası ile geliyor. Anakart da PCI Express 3.0 yongası ile geldiği için dandik bir anakart ve PCI Express 3.0 yongası ile geldiği için bu sefer M.2 SSD ile PCI Express 3.0 almanız gerekiyor. 4.0 aldığınızda doğrudan performansını veremiyorsunuz. Doğrudan performansını veremediği için de burada arkadaşlar 2400 MHz okuma hızı geliyor sizlere. Sen buradan gidip 1 TB M.2 SSD seçtin. Mesela 5000 okuması var, 4500 yazması var. Alamayacaksın o performansı. Çünkü PCI Express 3.0 değil. Anlatabiliyor muyum? PCI Express 3.0 olmadığı için sana doğrudan verdiği, vaat ettiği FPS'leri, vaat ettiği hızları veremeyecek. Çünkü PCI Express 4.0 B.M.2 SSD'ye geçtin, 5000 MB okuması var ama anakart PCI Express 3.0 yongasına sahip. Burada işte bir çıkmaza giriyor sistem. İşlemciye bakıyorsun iyi FPS veriyor, ekran kartına bakıyorsun iyi FPS veriyor fakat sistem tam performansını veremiyor. Tam performans nerede anlaşılıyor? Anakartı B serisi güzel bir PCI Express 4.0 destekleyen iyi bir anakart koyduğunda. Aynı şekilde o anakartı PCI Express 4.0 işlemci koyduğunda. Çünkü ekran kartının PCI Express 4.0 zaten. PCI Express 3.0 RTX 4060 yok piyasada. Yani bakıldığı zaman. RAM'lere bakıyorsun. XLR Thor RAM'ler var. 3200 MHz. CL16 güzel RAM'ler. Gecikme değeri düşük olduğu için sizlere CL16 değerinde 3200 MHz veriyor. Gayet gayet güzel RAM'ler. Tamam, görüntüsü RGB vesaire değil ama ben bu görüntüyü seviyorum. Çünkü gri bir üstünde mat bir gri boya var. Yani doğrudan soğutmaların. Bu da bir eksi yanı değil. Tam aksine artı yanı oluyor. Bence güzel duruyor. Hani böyle soft renkleri seviyorsanız diye diyorum. Burada ADATA Legend'ın 512 GB güzel bir M.2 SSD'si var. Tamam, 512 GB okey. Şimdi bakıldığı zaman 2400 MB okuma, 1600 MB yazma diyor.
Yani 22.000 TL ödüyorum. Aldığım M.2 SSD'ye bak. Yani saçmalık ötesi bir SSD. Sistem iyi. 4060 kullanılmış. Ryzen 5 5500 kullanılmış. Tam okey, arasındaki performans 5600'de uçurum değil. Tamam, aralarda bayağı bir FPS farkı var ama uçurum değil. Bakıldığı zaman tam 5500 al. 5600 alma. En azından şurada M.2 SSD'yi ya 2400 değil de en azından 3500'e 2000 yap yani. Anlatabiliyor muyum? 2400 çok düşük bir değer. Ha, bunu siz çok fark etmezsiniz. Gene Valorant'ınız, PUBG'niz, LoL'ünüz gene hızlı açılır. SSD'ye, hard disk'e göre, SATA SSD ile hard disk'e göre ama ya bilmiyorum, bence bu tarz bir sistemde en az 3000 MB okuma görmek isterdim. Burada zaten arkadaşlar ARGB değil Rainbow, yani renklerini değiştiremediğiniz RGB bir kasamız var. FSP'nin ben bu kasasını çok seviyorum. Malzeme kalitesi olarak kaliteli fakat fanları kötü bir kasa. Fanları kötü dememin nedeni de fanlar iyi hava alıyor içeri. Fakat bence bu skalada, yani bu kadar para ödediğim bir kasada ARGB görmek zorundayız abi. Anlatabiliyor muyum? Çünkü bugün günümüzde 1000 TL'ye bile, 1200 TL'ye, 1500 TL'ye kalitesi iyi olan ARGB fanlara sahip olan kasalar var. Ve iyi kaliteli. Yani kötü değil yani. Kötü dandik kasalar değil. FSP marka adı var diye gidip bu kasaya Rainbow fan takıyor, 2500 liraya satıyor. Mantık nerede burada? Bakıldığı zaman sırf marka adı var diye insanlar geçiriyor da geçiriyor, geçiriyor da geçiriyor. Burada MSI'nin Mag 500 Watt 80 Plus güzel bir power supply var. Bu power supply zaten kaliteli bir power supply. Bronz sertifika ile geliyor. Max serisi olduğu için zaten üst seviye sınıfta, askeri sınıfta üretiliyor. Gayet gayet iyi bir güç kaynağı diyebilirim. Çok yani gözünüz kapalı güvenerek alabilirsiniz. İyi bir güç kaynağı. Şimdi burada bakıldığında arkadaşlar ben ufak ufak yükseltmelerimi söyleyeceğim sizlere. Dediğim gibi 1000 TL verip Ryzen 5 5500'e geçin. Pardon, 5500'den 5600'e geçin. Kesinlikle geçin. Ve benim sizlere naçizane fikrim arkadaşlar, sadece zaten ID yazdığınızda ID Colic'in bu fanı çıkıyor. ID yazdığınızda arkadaşlar bu ID Colic'in fanı, tamam mı? Gerçekten diyorum bakın, piyasadaki en kaliteli fanlardan bir tanesi ve fiyatı çok iyi. Gerçekten çok iyi bir fiyata sahip. Bu sadece bir öneridir. ID Colic'le herhangi bir işbirliği veya marka sponsorluk yoktur. Açık ve net bir şekilde söylüyorum. Bu fan çok çok güzel bir fan. ARGB olarak geliyor kasanın içerisinde, zaten iyi bir hava sirkülasyonu olduğu için FSP'nin bu kasası iyi bir kasa hava sirkülasyonu konusunda. <clears throat> Bu yüzden dolayı fan ve kasayla uyumlu olacağı için, zaten ARGB olduğu için anakartınızın üzerinde ARGB kontrolcüsü varsa ARGB'sini kontrol edebiliyorsunuz. Gayet gayet güzel bir fan ve bizlere Ryzen 5 5600'ü gayet iyi bir şekilde soğutmamıza yardımcı olabilecek bir fan olduğundan dolayı ben diyorum ki kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar burada eksi 1000 liraya düşmeyin. Burada fiyat niye değişmiyor? Yine 22.000 lira diyor.
Ryzen 5 5500'e geçin. Pardon, 5600'e geçin. Burada arkadaşlar anakart olarak işte dediğim gibi 4 tane RAM slotu, 2 tane M.2 SSD slotu olan bu M.2 SSD slotlarının ve işlemci soketinin PCI Express 4.0 yongasına destek verdi. Güzel bir anakart var burada. Asus Prime'a geçebilirsiniz. Eğer ki 600 TL daha öderseniz ARGB portlarına sahip olan B550'ye de geçebilirsiniz ama buna çok gerek yok yani. O kadar da abartmayın bence. Fiyatı çok arttırır. Şu şekilde söyleyeyim. RAM'lere çok dokunmaya gerek yok. Ama varsa bütçeniz 32 GB RAM'e 1300 TL ödeyip geçebilirsiniz. Başka burada ne diyebilirim? Kesinlikle ADATA'dan devam edin. ADATA Legend 800 1 TB'a geçin. Bu 500 GB. Bunun 1 TB yok mu ya? 1 TB var. 850 varmış. 1300 TL, 5000 okuma, 3200 yazma veriyor. Gayet gayet iyi bir M.2 SSD. Ama ve lakin fiyat artmıyor. Şu an güncel fiyatı göremiyoruz. Site sanırım bug'a girdi. Şöyle bir yenileyelim. Dur bakayım bir. İşlemciyi arttırdığımda fiyatın artması gerekmiyor mu? Güzel kardeşim. Bilmiyorum, sitenin fiyatı artmıyor da aşağı yukarı 26-27 bin liraya denk gelir diye düşünüyorum. Şu şekilde. Bir dakika dur bakayım. Sepete ekleyelim. Böyle. Sepeti gör diyelim. Ne kadar yapıyor hocam? Aynen 25.500 TL yapıyor arkadaşlar. 25.550 TL yapıyor. O dediğim ID Cooling falan da alırsanız 1000 liraya aşağı yukarı size 26.550 TL geliyor. Gayet gayet iyi bir sistem olur. Dediğim gibi alırsanız. Ha, bazılarınız şimdi diyebilir abi niye sıvı soğutma önermedin? Bu sisteme sıvı soğutmaya gerek yok arkadaşlar. Çünkü sıvı soğutmaların fiyatları çok yüksek ki zaten burada da gördüğüm kadarıyla sıvı soğutma yukarıda vardı, işlemcilerin olduğu yerde dur. Gamingengent'yi hep karıştırıyorum ya. Sıvı soğutmalara bakıldığında iyi bir sıvı soğutma var mı? Enermax'ın 240'lığı varmış. Bak şu iyi bir sıvı soğutma. Fiyatı da oldukça iyi. Bu Thermaltake'in Frozen isimli göstergesi olan iyi bir soğutucu. Ama ve lakin ya dediğim gibi fiyatı çok etkilediği için 3000 lira 4000 lira vermeye bence gerek yok. 3000 TL'ymiş geçiş. Ryzen 5 5600 o kadar ağım şahım ısınan bir işlemci değil. Tam ısınıyor. 70 derecede 75 dereceleri çok rahat görüyor ama sıvı soğutmaya gerek yok. Yani 120'lik kule tipi bir fan çok rahat bir şekilde 65-70 derecelerde tutabilir Ryzen 5 5600'ü. Yani çok uzun kullanırsanız günde 10 saat 15 saat oturuyorsanız amına koyayım. Oturmayın. Sağlık için iyi değil. 15 saat bilgisayara mı oturulur amına koyayım?
Ondan sonra işte diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Bu sistemi almak istiyorsanız normal olarak Google'a aratıp Gamingengentr yazıp kendi sistemi bulup satın alabilirsiniz. Satın almak istiyorsanız. Ben sadece öneride bulundum. Gene söylüyorum. Gene de söyleyeceğim. Hiçbir markayla sponsorluğum veya anlaşmam yok. Doğrudan normal halktan bir insan nasıl Gamingengtr'ye girip siteye sistem bakabiliyorsa ben de o şekilde sistem bakıyorum ve almak isteyen arkadaşlara önerilerimi söylüyorum. Yani şu parçayı alsan daha iyi olur, bu parçayı alsan daha iyi olur. Lütfen artık yani bunları bana söyletmeyin. Görüyorum teknoloji kanallarına cayır cayır ceza yazılıyor. 550 bin lira. Korktuğum için açık konuşmak gerekirse 550 bin liram yok benim. Ödeyebilecek bir param. O yüzden dolayı da bunları elimden geldiğince dile getirmeye çalışıyorum arkadaşlar. O yandan güzel, yani güzel bir sistem olmuş. Gamingengtr'de buradan teşekkürler yani böyle bir sistem yaptığı için. Kapatalım. Benden bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Video 17 dakika 18 dakika olmuş. Kamera ara sıra donduysa kusura bakmayın, internetim kötü. Bu internet kaynaklı değil derseniz arkadaşlar, telefonun kamerasını OBS'e yansıtıyorum. DroidCam aracıyla. DroidCam aracıyla yansıttığım için arkadaşlar doğrudan kesilme, donma olabiliyor. Hatta bak şu anda da donma oldu. İnternet kaynaklı. O yüzden dolayı kusura bakmayın arkadaşlar. Benden bugünlük bu kadar. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Bay bay.